Evet sevgili seyirciler, Dardanelton'un yeni lezzet transferini konuşuyoruz. Hatta konuşmakla kalmıyoruz. Anında görüntü deniyoruz.
Pilavını tonla, pilavını tonla, Dardanel tonla, pilavını tonla.
Ne dersiniz beyler? Lezzet ligine hareket getirir mi bu?
Vallahi yok artık ya. Salataya malataya olur da pilava falan olur mu ya? Allah Allah.
Oo Ahmet Hocam götür, götür.
Ya babacım dinle beni, denemelisin bunu ya.
Ya Sinan, denemeden atıp tutmak yok.
Bu müthiş bir şey kardeşim.
Abi ısrar etme, yemem.
Ya Allah aşkına yemeden bilemezsin kardeşim.
Yemem.
Ya bir kere denemelisin kırım.
İyi hadi peki ver hadi tamam.
Al, al be kardeşim al. Hoppa.
Ulan çok güzelmiş be.
Ya.
Tadı da çok güzel. Yakışmış birbirine.
Soframızın baş tacı pilav. Şimdi Dardanel tonla daha da lezzetlendi. Büyük olay, büyük.
O zaman tribünlere ne diyoruz?
Pilavını tonla.
Pilavını tonla, Dardanel tonla, pilavını tonla.